Selamlar millet. Ee, yedinci günden galiba, ya yedi ya altı olması lazım, hemen bakayım. yedinci günden hepinize selamlar. ISSHANIA adlı oyunumuzu geliştirmeye devam ediyoruz. Öncelikle dün ne yaptık, bugün ne yapacağız ondan bahsedeyim ve yavaştan oyuna girelim. Dün kapı ve ışınlanma sistemini yaptık. Ee, maceraya başla diyelim. Şu yan ekranda gözüksün diye çok hafif bir şekilde gözüküyor. Şu aşağıya bir kasaba inşa ettik fakat duvarlar bug'lı kaldı şu şekilde gördüğünüz üzere. Bu duvarları bir şekilde düzelteceğiz. Buradaki evler vesaire bunlar, e, ilk konulmuş hali. Tabii ki de düzeltilecek. Şurada aşağıda ilk N P C'miz var. Onun dışında bunların girişlerini vesaire oluşturacağız. Şuradan içeriye girdiğimizde burası bomboş bir arazi. Tabii burayı da düzelteceğiz, oluşturacağız. Şu şekilde çıkalım. Tekrardan anlatıyorum. İç mekan düzenlemesi, N P C temellerini attık ve çok bir şey yapamadık dün. Ee, çok fazla vaktimiz yoktu fakat bugün N P C'lerin, e, konuşma şeklini vesaire ayarlayacağız. N P C'nin yanına gidince işte E'ye fa-, E açılıyor. Şöyle gideyim. Yanına gidince E açılıyor falan. N P C biraz fazla büyük bu arada, küçülteceğiz. Bugün ne yapacağız? Dediğim gibi N P C'nin, e, konuşma şeyini arttıracağız. Onun dışında şuradaki itemlerin artık özellikleri var. Buraya tıkladığımızda tabii benden dolayı göremiyorsunuz. Şöyle kendimi şu tarafa alayım. Burada işte slime jölesi, materyal, vıcık vıcık. Onun dışında şu kask zırh yerini belki güncelleyebiliriz. Buraya yeni birkaç materyal daha ekleyebiliriz. Aşağıya kaydırmalı falan. Bu videodan bu kadar. Bu oyun tekrar ve tekrar diyorum size mükemmel bir, e, görsel, ses ve animasyon sunmayacak. Daha çok mükemmel bir harita ve mükemmel bir oynayış sunacak diye ümit ediyoruz. Ekleyeceğim başka bir şey yok. Geliştirmeye devam.